Bugün Among Us'a devam ediyoruz. Evet, bugün neden birazcık kasıyor? Türk Telekom, bunun cevabını söyle, neden kasıyor? Ve kim elektriği kesti? Şimdi bununla uğraşmak zorundayız. Tamam, oldu. Hızlı olduğundandır ya. Benim Türk Telekom'da bir şey yoktu. Yine reklamımızı da yaptık. Kim öldü? Kim? Allah rahmet eylesin. No. Not live. Hayır. Diyor. Yeşil. Tek yeşil burada şu Peprus. Peprus yeşil. <gasps> Oha! Şuraya gel. La o sürede video biter la. Süreye gel. Süreye. Neyse birazcık. Green. Oh. Oh. PH ne la? Oh. Kill it all, kill it all. Beni öldürdü mü? He o. O beni öldürdü mü? He çünkü o demek erkek anlamında. Açıldı. Açıldı. Evet. Evet. Oyunuzu kullanın. Bana oy veren varsa bekliyorum. Orange deyin. Orange deyin. Şaka şaka. <laughs> Orange deyin. Şarkı uyduruyorum her taraftan Orçun deyin. Hadi ben de şey yaptım. Hadi. Green skip. Beyaz. Ben seni bitirdim beyaz. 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 Bak. Seni bitirdim beyaz. <laughs> Evet. Evet gençler. Bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.